Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun videosuyla karşınızdayım. Şöyle benim bir karavanım vardı, Chelsea karavanım. Onun içinde Chelsea yok, başka bir şey var. Sizlerle birlikte onun oyun videosunu çekeceğiz. Durun şurada merhaba diyelim. Yatıyor şu anda. <laughs> Şuradan da içeri girelim bir bakalım yine. Çok güzelmiş. Durun iki dakika şunu kapatayım. Evet. Şimdi birazcık kapatıyorum kamerayı. Ve açtık arkadaşlar. Birazcık sessiz olalım. Olalım arkadaşlar. Bakın şurada bir süsümüz var. Dolabımız. Perdemiz. Kızımız şurada oyuncakları var. Şunun içinde de oyuncakları var. Şöyle bir de eşyaları var. Durun o yağlarını koyalım arkadaşlar. Size şöyle bekletelim biraz. Hatta kızımıza bakalım. Tam göremiyorsunuz biliyorum ama. İki dakika edin, iki dakika olur mu? Şimdi eşyalarını kuralım bakalım. Evet, hazır. Şimdi uyandıralım. Ve şöyle aynamız. Şurada benim merhabadasınız. Evet. Videomuza başlayalım. Hmm. Hmm. Merhaba, benim adım Kızıl. Yine yeni bir güne başladım. Ben çok küçüğüm. Bakın. Zaten belli oluyordur. Durun ben bir yukarı çıkıp oynayacağım. Dur dur, önce kendime bakayım. Önce kendime bakayım. Şuraya geçelim. Aa, düştüm. Aa, kafamı yardım. Oturalım. Kalkalım. Yukarı tırmanalım. Oyuncak vakti. Oyuncaklarımı aşağı itmeyi çok seviyorum. Ama burada benim bebeğim yok muydu? Bebek öldü lan. Ay çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor. Bebek neredeyse benden büyük.
Çok yoruldum bunu çıkartarak. Gel seni birazcık sarayım. Kaplumbağası. Dur yanına alayım seni kaplumbağacık. Ay düşüyorum. Niye ben dakikada bir düşüyorum yarabbim. Neyse şöyle olur işte. Koyalım. Sen, sana ihtiyacımız yok ya. Seni koyalım şuraya gidelim. Sen yukarıya uçuyorsun. Tut tut tut. Hadi şu anda açalım bari. Oturayım hadi, başarabilirim. Evet. Bakın yine pat diye düşeceğim. Yok düşmedim. Şimdi bir, iki, üç ve ah olmadı. Bir, iki, üç. Bım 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 bım. Bakalım başka bir şey kaldı mı? Yok. Uuu. Arkadaşlar. Ya. Eh. Gitmiyor be. Gitmiyor. Gitmiyor. Düş. Şimdi arkadaşlar böyle kısacık bir şekilde videoyu bölüyorum arkadaşlar. Ama size bir şey söyleyeceğim. Ben yeni doğal taşlar aldım. Şöyle kolye şeklinde. Durun. Şöyle göstereyim size ben. Durun. Tam görünmüyor da. Bakın. Şöyle. Bir tane şu kalpli olan opal. Bu opal arkadaşlar. Bu da şey. Adını unuttum lan. Bunu bilenler yorumlara yazsın. Şeydi sanırım. Neydi onun adı? Ee, neyse. Bunu bilenler yorumlara yazsın. Ben adını unuttum. Sizlere de söylerim sonra. Ee, Barbie, Barbie, bir şeydi. Evet, videomuza devam edelim. Evet. Baksanıza çilek. Canım çekti şimdi. Biraz da. Kalbim benim var. Kalp kalp kalp. Nam nam. Ya kalbini yiyorum tabii. Aa, mikrofon. S. S. Beni duyabiliyor musunuz? S. Çok güzel. Ay, onu geri bırakmak çok ses çıkartıyor.
Şunu şöyle koyalım. Muz. Muza karşı. Muza karşı kızıl. Ya. Muz nerede? Aa, muz kardeş ışınlanmış. Bak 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 burada ne buldum. Minyona karşı kim geliyor söyleyeyim mi? Minyona karşı adımı bilenler. Şaka yaptım şaka. Kızım. Başla. Bitti. Kazanan. Den den den. Kızıl. Ulan o ne ya? O ne ya? O ne ya? Sen kime bakıyorsun be? Ha? Sen kime bakıyorsun? Bak kendisi bir de düşüyor. Kime bakıyorsun sen kardeşim? Burada bir dövüş sanatçısı var. Bak minyonu yendim ben. Ya kafamı yardım. Yine. Ay burası çok dağıldı. Burayı toplayayım en iyisi. Topla topla her yere toparla. Topla da topla toparla her yere toparla. Topla top topla topla topla. Topla derken taş uçtu gitti. Mikrofon buraya ait değildi ama ben buraya koydum. Ee, yukarıya koyayım şunu. Evet. Aa, hava karardı. Yatma vakti. Bay bay. Ha bu arada, bu arada. Yatmadan önce kanalıma abone olup like atın. Ay dur, ben niye yemek yemeden yatıyorum? Ocağın üstüne oturmayayım. Şu perdeyi kapatayım da kimsenin canı çekmesin. Arkadaşlar o ipin sahibi bu. Çok güzel. Şuraya şuraya şuraya. Anam buzdolabı boş. Aç kaldım. Kapatayım neyse. Su için bak. Ulan ters yattım.
Banyoma da yapmış oldum. Seninle oynamayı çok seviyorum. Dur perdemi açayım bari. Haydi iyi geceler maşallah maşallah. Aa çantam. İçinden bir şeyler karıştırayım. Bakın. Şimdi abone olup like at yoksa seni ninja ustası ninja ustası ninja ustası kızıl yener. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. What? Sağ Ama bak. Gerçekten döver.